Herkese merhaba arkadaşlar. 30 Temmuz Perşembe Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Ankara programının. Birinci altılı birinci koşuyla beraber saat 2'de, ikinci altılı ise dördüncü koşuyla beraber saat 3.30'da start alacak. Ben yine her iki altılı programıyla ilgili yine takip ettiğim safkanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi her ayak için özellikle 2-3 tane safkandan çok bahsedeceğim. Varsa yine takip safkanlarınız ekleyerek en iyi oyunu, en iyi kurguyu arkadaşlar yapma noktasında Ankara programı için değerlendirin diyorum. Gündüz programında arkadaşlar Ankara, akşam programında İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yaptım. Yine oradan takip etmek isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Ankara programı dediğim gibi gündüz programında koşacak. İlk altılısı da birinci koşuyla beraber saat 2'de Maiden 3 yaş tarafları 1200 metre mesafe çim bir yarışıyla başlayacak. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için 5 numaralı Gülbaba arkadaşlar hem orijin olarak hem de kalite olarak ben bu gruptan bir tık, hatta 2-3 tık da denebilir önde görüyorum. Yani şimdi çok kaliteli bir orijin olan safkanın ilk yarışında bir dördüncülüğü var. Aslında çok tatminkar da bir yarış yapmadı ama bir aya yakınlık bir arası var. Bu arada bir önceki yarışında kulaklık takviyesinde çıkarmışlar safkandan. Sadece kapalı gözlükle start alacak bu safkan. Ben bunun da etkisi olacağını düşünüyorum. Ben bu gruplarda çok durmaması gerektiğine inandığım kaliteli safkandan etkili güzel bir koşu gelecektir. Yarın için ben bu grubu geçecektir diyorum. Hatta arkadaşlar ben kendi kuponumda bu safkanı yalnız bırakacağım. Yani 5 numaralı Gülbaba ben yarın için kuponumda yalnız bırakmayı düşündüğüm bir safkan. Burada eğer rakip noktasında hangi safkanlar değerlendirilebilir diye düşünüyorsanız arkadaşlar 4 numaralı Fırat Baba Enver Şimşek'le beraber değerlendirilmeli. İlk startında aldığı 3. oldukça başarılı. Yine 6 numaralı Sivaslıoğlu önemli bir safkan. İlk iki yarışında çimde güzel ikincilikler etti. Daha sonrasındaki yarışında kötü bir performansı olsa da Uğur Temur'la beraber bu çim yarışında etkili koşacaktır. Yine bu safkanın da şanslı olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi özellikle 5 numaralı safkandan etkili güzel bir yarış bekliyorum. Bu safkanın hatta günün ilk ayağını arkadaşlar kazanmasını bekliyorum. Günün ikinci ayağı handikap 16'da dişilere ait bir grupta 4 yukarı İngilizleri 1600 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 6 tane safkan start alacak. Son yarışında Gökhan Kocakaya ile beraber start alan ve güzel bir ikincilik elde eden 5 numaralı Sorry Times yine Gökhan Kocakaya'nın deklarasıyla beraber start alacak. Son yarışında dediğim gibi arkadaşlar biraz ağır kilolu olmasına rağmen çok etkili güzel bir yarış yaptı. Bugün daha da düşen kilosuyla beraber ağır kilolu rakipleri karşısında şanslı olacaktır. Ben dediğim gibi 5 numaralı Sorry Times'ı Gökhan Kocakaya ile beraber şanslı görüyorum. Benim ilk şanslı safkanım olacak. Rakibi noktasında son yarışına bir anlam veremediğim, hatta çok çok kötü koşan bir safkan 4 numaralı Nodrime Müslüm Çelik'le beraber dediğim gibi o yarış ölçü olmayacaktır. Kendini bulacağını beklediğim safkanın yine etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Muhakkak iyi koşacaktır diyorum. 4 numaralı safkanı da yine kuponlara ekleyelim. Daha sonrasında arkadaşlar size birçok yarışında verdiğim, bir türlü de istediğim yarışı alamadığım 6 numaralı Sevmek Zamanı Hakan Yıldız'la beraber start alıyor. Son yarışında büyük bir hayal kırıklığı yarattı ki çok çok kötü koştuğu bir yarış oldu yine.
Bu safkan bir yerde patlama yarışı yapacaktır. Kaliteli bir Luxor yavrusu olduğunu düşünüyorum. Her an bir iyi bir yarışı gelecektir. Belki bu grup ya da bir sonraki yarışı da olabilir bu ama takip edilmesi gereken bir safkan olduğunu düşünüyorum. Yine geniş kuponlarda bu safkana şans verebiliriz. Ben özellikle 4 ve 5 numaralı safkanlardan etkili güzel bir yarış gelecektir diyorum. Bu iki safkanı kuponlarımızda bulunduralım. Sürpriz noktasında da 6 numaralı şanslı görüyorum. Yine diğer safkanların da kazanma şansı var arkadaşlar. Yani geniş kupon oynayan ya da bütçemiz dahilinde varsa şansımız yerimiz yazabilirsiniz. Günün arkadaşlar 3. ayağı aynı zamanda 7'li plasenin başlangıç ayağını oluşturacak. Bu ayakta kısa vade 6'da 4 yukarı İngilizleri 2200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 5 tane safkanı start alacağı bu koşuda ben özellikle 2 numaralı Run for the Sun arkadaşlar Ayhan Kurşun'la beraber ilk şanslı gördüğüm safkan olacak. Son birinciliğini çok beğendim kısraktan. Ben yine etkili bir yarış gelecektir diyorum. Bu mesafeleri seviyor safkan. Ayhan Kurşun'la beraber etkili bir koşu yapıp yarın için bu grubu kolay geçebilir arkadaşlar. Benim ilk şanslı safkanım olacak. Daha sonrasında 5 numaralı Son of the Die Akın Sözen'le beraber yine 4 numaralı Osman Baba arkadaşlar yine Özcan'la beraber şanslı gördüm. Diğer safkanlar varsa bütçemiz dahilinde ekleyebiliriz. Zor bir ayak olduğunu düşünüyorum. En azından yani 5 tane safkan koşuyor. Dengeli bir yarış olacağını bekliyorum. Ama ben özellikle arkadaşlar dediğim gibi 2, 4 ve 5 numaralı safkanları bir tık önde tutuyorum günün bu ayağında. Varsa yine takip safkanlarınız bu ayak içinde yine eklenebilir olarak görüyorum. Günün 4. koşusu arkadaşlar handikap 15'te koşacak 4 yukarı Arapları izleyeceğiz. 2200 metre mesafe çimde ikinci altının da başlangıç ayağını oluşturacak bu ayakta. Ben özellikle 3 numaralı Darius'ten Müslüm Çelik'le beraber çok etkili güzel bir koşu gelip hatta yarın için günün ilk ayağını arkadaşlar kazanmasını beklediğim bir safkan olarak bekliyorum. Bu safkan bilindiği gibi son yarışında da size vermiştim. Hatta birçok önceki yarışında da yine çok bahsettiğim bir safkandı. Son yarışlarında çok etkili güzel işler yapıyor. Tam istim üstünde olduğunu düşünüyorum. Tam formunu yakaladığını inandığım bir safkan. Müslüm Çelik'le beraber çok uygun kiloyla koşuyor. Yarın için müsait grubu değerlendirecektir. Muhakkak iyi koşacağını düşünüyorum. 3 numaralı Darius benim ilk şanslı safkanım olacak. Burada rakibi noktasında 2 numaralı Tracy Great arkadaşlar Mert Gökalp Aslan'la beraber muhakkak değerlendirilmeli. Yine son ikinciliği çok kaliteli olan safkandan etkili bir yarış gelecektir. Uzayan mesafenin de bunu safkana yaradığı düşünülürse etkili güzel bir koşu gelecektir. Ben bu ayağın arkadaşlar özellikle 3 ve 2 numara safkanlardan etkili güzel bir yarış bekliyorum. Bu iki safkanı kuponlarımıza muhakkak ekleyelim. Daha sonrasında yeriniz varsa yine 4 numaralı Kalfalar Bey'ini Hışman'la beraber ya da 7 numaralı Onatkan'ı Samet Erkuş'la beraber arkadaşlar geniş kuponlarda şans verebiliriz. Ama özellikle 3 numaralı Darius'tan iyi bir koşu gelecektir. Rakibinin de 2 numaralı Tracy Great olacağını düşünüyorum. Mert Gökalp Aslan'la beraber muhakkak değerlendirilmeli diyorum günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağı handikap 14'te koşacak. 3 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 12 tane Safkan'ın start alacağı bu koşuda ben yine özellikle iyi koşmasını bekledim. Hatta yine bu grubu geçmesini bekledim. 4 numaralı Fast Runner arkadaşlar Gökhan Kocakaya idaresinde ilk şanslı gördüğüm safkan olacak. Son dördüncülüğü tatminkar. Ondan önceki ikinciliğini zaten çok beğenmiştim safkanın. Üzerinde de Gökhan Kocakaya var ki bir Trey Virus yavrusu olduğu düşünülse de Gökhan Kocakaya'nın da bu safkanlara, bu aygırın safkanlarına özellikle Fatura ekürüsünden dolayı oldukça iyi biniyor ve bu safkanları da çok iyi tanıyor. O yüzden bu yönden de avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ben bu safkandan kesinlikle dediğim gibi iyi bir koşu gelecektir. Kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Rakibi noktasında 7 numaralı Novana son yarışını ölçü almadığım safkan çok kötü koşmuştu o gün için ama ben bugün için yine iyi koşmasını bekledim diğer bir safkan. Daha sonrasında 3 numaralı Atıcı Bey, Akın Sözen'le beraber yine etkili koşmasını beklediğim bir diğer bir safkan. Hatta 2 numaralı Granada, 1 numaralı Poetic Karm gibi safkanlar arkadaşlar bence geniş kuponlarda yer verilmeli. Bu safkanlardan da etkili yarış gelebilir günün bu ayağında. Ama ben özellikle 4 numaralı safkanı çok önde tutuyorum. Bu safkandan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir. Daha sonrasında yine 3 numaralı Atıcı Bey'den de yine etkili bir yarış gelmesini beklediğim bir ayak arkadaşlar. 4 numaralı safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında günün ikinci ayağı için arkadaşlar takip ettiğiniz safkanlar varsa eklemeye çalışalım. Günün 3. ayağı kısa vade 8'de koşacak 4 yukarı Arapları izleyeceğiz. 2000 metre mesafede Jandarma Ankara koşusu olarak koşacak arkadaşlar bu koşu. 10 tane safkanın start alacağı bu koşu günün yine zevkli geçmeye aday koşularından biri. Ben burada özellikle zaten gruptan çok çok üstün olan, en azından bu zamana kadarki koştuğu gruplarda çok daha sert gruplarda koşan 1 numaralı Çelik Alkan'ın Akın'la beraber kazanmaya yakın olacağını düşünüyorum ki yarın içinde büyük ihtimalle AGF'de yüksek oranlarda göreceğizdir diye tahmin ediyorum. Eğer ki bu safkanı çok yüksek oranlarda görmezsek arkadaşlar küçük kuponlar için risk edilip tek atılabilir bu safkan. Ama çok yüksek bir AGF görürsek ki ben en azından öyle olacağını umut ediyorum. Ben yanına at yazacağım. Bunu kimle olarak değerlendireceğim? Genç safkanlardan 7 numaralı Akyaka çok formda geliyor safkan. Her an için en güzel bir yarış çıkartıp bu grubu geçebilir. Yine benzer şeyleri söyleyebileceğim 9 numaralı O1 Reis. Bu safkan da yine Mehmet Akyavuz'la beraber etkili koşacaktır. Uzayan mesafeyi seveceğini düşündüğüm bu genç kız safkanlar etkili yarışlar yapıp bugün için Çelik Alkan'a zor anlar yaşatabilirler. Ben bu safkanları kuponunda bulunduracağım. Benim önceliğim 1 arkadaşlar. Daha sonrasında 7 ve 9 numaralı safkanları şanslı görüyorum günün bu ayağında. Yine yerimiz varsa sürpriz noktasında 8 numaralı Has Karaca ve 10 numaralı Taşıyıcı bile sürpriz arama noktasında arkadaşlar günün bu ayağı için değerlendirilebilir. Günün 4. ayağı şartlı 4'te koşacak 3 yaşlı İngilizleri 1600 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Yarışını zaten bu safkanın kuponunda yalnız bırakacağım ki bu da 1 numaralı Expense Tansi olacak arkadaşlar. Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan bu safkanın son yarışında çıktığı çim yarışında 1200 mesafede çok etkili, çok gösterişli, güzel bir yarış yapmıştı ki o gün için dikkatimi çeken safkanın bugün için yine bence kendi kalitesine göre uygun bir grupta koşuyor. Yani için ben bu grubu kendisini tanıyan jokey ile beraber kolay geçeceğini düşünüyorum. Yani için kuponlarda rahatlıkla yalnız bırakılabilir arkadaşlar. 1 numaralı Expense Tansi'nin Ben Gökhan Kocakaya idaresinde dediğim gibi günün 4. ayağında arkadaşlar Ankara'da geçilmeyeceğini düşünüyorum. Kuponları da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün 5. ayağı arkadaşlar maiden bir koşu. 3 yaş Arapları 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 9 tane safkanın start alacağı bu koşu için özellikle dikkatimi çeken iki safkan var ki bunlardan bir ki 3 numaralı Güvendik. Çok kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Son üçüncülüğü zaten bunu gösterdi. Ben formunu bulan safkanlar Ayhan'la beraber yarın için bu grubu geçmesini bekliyorum. Bu safkandan etkili güzel bir koşu gelecektir. Rakibi noktasında 9 numaralı Yarış Avcısı çıktı. İlk iki yarışı da güzel ikincilik eden safkan yine uygun kilosuyla beraber etkili koşacaktır. Burada bir de 4 numaralı Handansa var arkadaşlar. Yine bu safkan da etkili koşmasını bekledim. Diğer bir safkan. Özellikle 3 diyorum. Yani Güvendik özellikle takip ettiğim zaten iyi koşmasını beklediğim bir safkan. Rakip noktasında da 9 ve 4 numaralı safkanları günün bu ayağı için arkadaşlar yer verebiliriz kuponlarımızda. Bu iki safkandan da etkili güzel bir yarış gelecektir günün bu 5. ayağı için. Günün son ayağı arkadaşlar şart 3'te koşacak. 4 yaşlı Arapları 1500 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 11 tane safkanı start alacağı bu koşuda. Yine ben özellikle arkadaşlar 2 numaralı Mardinli'yi Ahmet Çelik'le beraber şanslı görüyorum. Son iki tane yarışını çok beğendim ki çim yarışıydı bunlar. Ondan önceki kum yarışlarında zaten mükemmel yarışlar yapan safkan tekrar kuma dönüyor. Ben tekrar sevdiği kuma dönen safkandan etkili güzel bir yarış gelecektir diyorum. Mardinli benim Ahmet Çelik'le beraber ilk şanslı safkanım olacak. Rakibi noktasında 4 numaralı Kara Ateş Samet Erkuş'la beraber grubun aslında kaliteli safkan olan safkan uygun grubu değerlendirmeye çalışacaktır. Muhakkak kuponlarda yer verilmeli. Son olarak da 3 numaralı Günpınar Ali Kaçmaz'la beraber benim yine kuponumda yer vermeye çalışacağım safkan olacak. Ben dediğim gibi özellikle 2 numaralı Mardin'den iyi bir koşu bekliyorum. Daha sonrasında 4 ve 3 numaralı safkanlardan da etkili güzel yarış gelecektir diyorum günün son ayağı için. Arkadaşlar Ankara programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanlar ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.